Gençler merhabalar, ben Gürkan hocanız. Bugün sizlerle güzel bir denklem sorusu çözeceğiz. Şimdi sorumuza geçelim. Şimdi m sıfırdan küçük olmak üzere demiş. Bir kere bunu hemen aldım, cebime attım. Mx kare eksi m eksi üç çarpı x eksi dört m'in kökleri x bir ve x ikiymiş. Şimdi kökler hakkında yorum yaptırmış bana, değil mi? Şimdi arkadaşım kökler hakkında yorum yapıyorsan kök demek ne demektir? Delta demektir. O zaman deltayı kesinlikle kullanacaksın. Bir deltadan giriş yapalım. Şimdi ben buradan deltayı bulmak istesem ne bulurum? B kare yani m eksi üçün karesi eksi dört çarpı a çarpı c olarak yazmış oldum. Düzenlediğimde buradan m kare eksi altı m artı dokuz artı on altı m kare gelmiş oldu. Düzenledim. on yedi m kare doğru mudur arkadaşım? Eksi altı m artı dokuz eşittir delta olarak buldum. Şimdi arkadaşım zaten bir sayının sıfır hariç tüm sayıların karesi nedir? Ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Şimdi m zaten sıfır olamaz. Zaten sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Söylemese bile m'nin yine kesinlikle sıfır olamayacağını söylerdin. Çünkü iki tane kökü varsa ikinci derecedendir. Şimdi arkadaşım ben dokuzun zaten pozitif olduğunu biliyorum. Şimdi eksi altı m'ye baktım. M negatifse eksi altı m de pozitiftir. Yani ben buradan kesinlikle delta'nın sıfırdan büyük olduğunu söyledim. Eğer ki arkadaşım delta sıfırdan büyükse kökler birbirine eşit değil, birbirinden farklıdır. Yani ben dördün kesinlikle doğru olduğunu, birin ise kesinlikle yanlış olduğunu buldum. Şimdi köklere bakacak olursak kökler çarpımına gelelim. Kökler çarpımı nedir arkadaşım? x bir çarpı x iki. C bölü a'dan eksi dört m bölü m'den ne gelmiş oldu? Aslında x bir çarpı x iki ifadesini ben sıfırdan küçük buldum. Buraya kadar da tamamız. Ee, yani x bir ve x iki çarpımları sıfırdan küçükse birisi pozitif birisi negatiftir, değil mi? O zaman her ikisinin de sıfırdan büyük olduğu üçüncü öncülü de elemiş oldum. Şimdi ikinciye gelelim. Buradan şuna bakalım. Kökler toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a'dan ne geldi? M eksi üç bölü m olarak karşıma çıktı. Ben bunu düzenlersem m bölü m eksi üç bölü m ifadesi beni karşıladı. Yani buradan bir eksi üç bölü m geldi. Şimdi bir pozitif üç bölü m. M ifadesi negatif olduğu için üç bölü m ifadesi de negatiftir. bir eksi üç bölü m ifadesi ise kesinlikle sıfırdan büyüktür. Toparlayacak olursam x bir çarpı x iki sıfırdan küçük. X bir artı x iki ifadesi ise sıfırdan büyük. Yani şunu söyleyebilir misin? Evet. Köklerini örnek veriyorum. x bir sıfırdan küçük, x iki sıfırdan büyük olacak. Ancak kökler toplamı sıfırdan büyükse mutlak değer içerisindeki x bir ifadesi kesinlikle ama kesinlikle x ikiden küçük olmalıdır. Yani arkadaşım ikinci ifade de yanlıştır. Cevabım yalnız dört Denizli olacaktır. Güzel bir soruydu. Tekrar dinlemelisin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.